Sevgili izleyiciler, A S T V olarak Şanlıurfa'dan yaptığımız canlı yayın Platform Özel devam ediyor. Kısa bir reklam arasının ardından e, GAPTEM'deyiz, Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ndeyiz, Şanlıurfa'dayız. E, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı Sayın Faruk Çelik'i konuk etmiştik. E, bir önceki yayınımızda da Eyyubiye Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ekinci'yi konuk etmiştik. E, iki gündür burada Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın e, toplantıları oluyor. Dün devam etti, bugün de devam ediyor. E, toplantılardan fırsat buldukça Şanlıurfalı belediye başkanlarını da konuk ediyoruz. Siz ekran başındaki izleyicilerimize. Şu anda da Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Fevzi Demirkol'la birlikteyiz. E, Haliliye'yi tanıtalım size. Haliliye, Bursa'nın Osman Gazi ilçesiyle eşdeğer bir ilçe, e, merkez ilçe statüsünde. E, Sayın Demirkol da e, son yapılan yerel seçimlerde Haliliye'nin belediye başkanı seçilmişti. Kendisi şu anda canlı yayın konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz efendim canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun.
Eksik olmayın. Ee, ekran başındaki izleyicilerimize dilerseniz bir Haliliye'nin e, tanıtımını yapalım. E, Şanlıurfa'nın merkezindeyiz ama bilmeyenler için yine sizin ağzınızdan aktaralım efendim.
Öncelikle bizi ekran başında izleyen izleyicilerimize buluşturduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Urfa'dan Bursa'ya ulaştırdığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Haliliye otuz Mart yerel seçimleri dolayısıyla oluşan merkez bir ilçe. Merkezin merkezinde olan bir ilçe. üç yüz elli yedi bin nüfusu ve seçmen bazında kentin merkezinde şehrin en elit kesiminin yaşadığı ve tüm kamu kurum kuruluşlarının hem yerleşim olarak e, hizmet binalarının hem bir de ayrıca oradaki görevli memurlarımızın, yöneticilerimizin yaşadığı bir ilçe. Bu bakımdan Urfa'nın merkezinde tüm ilçelerimizden gelen, tüm ilçelerimizden göç etmiş nüfusun yaşadığı bir ilçe. Varoşları da olan ama kentin merkezinde kültür seviyesi en yüksek olan bir ilçemiz. Bu ilçeden biz e, merkez ilçe olduğunu zaten söyledik. otuz Mart sonrasında da e, nasip oldu. Sayın Bakanımızın ve büyüklerimizin teveccühüyle aday gösterildik. E, Türkiye'de en fazla oyu alan ikinci ilçe olduk. yüzde yetmiş iki oy aldık.
E, otuz yedi belediye meclis üyemizin otuz üçü AK Partili, dördü B D P'li olmak üzere otuz yedi büyük, e, belediye meclis üyemiz var. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne katılan yedi belediye meclis üyemizin yedisi de yine AK Parti'den seçildi. Halkımız bize bir teveccüh gösterdi. Bu bakımdan bize güvenenlerin, başta Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey olmak üzere seçim ortamında seçim neticesi olarak kendilerini mahcup etmedik, yüzümüzün akıyla çıktık. Bundan sonrasında hizmet noktasında hem geçmişte verilmiş olan desteğin yüksek olması hem bir de kentin en elit kesiminin yaşadığı bir bölge olması itibariyle bundan sonrasında hizmet noktasında da aynı başarıyı gösterirsek halkımızın hizmetine her türlü hizmeti, her türlü sosyal tesisi sunarsak kendimizi başarılı addedeceğiz. Ama temel çıkış noktamız insana hizmet, insanın eşrefil mahlukat olduğunu anlayarak hizmet ve Haliliye'nin güvenli bir bölge olduğunu, ayrıca ülkemizin ve bölgemizin şu anda yaşamış olduğu olumsuz olaylardan etkilenmemesi için gayret gösterecek şekilde bir hizmet anlayışımız var. İnşallah Haliliye Türkiye'nin en güvenli ilçelerinden birisi olacak ve bizim birlikte çalışmamız sayesinde Şanlıurfa Türkiye'nin en güvenli ilçelerinden birisi olacak.
Evet. Efendim, gerek yerel seçim dönemlerinde gerekse genel seçim dönemlerinde e, Türkiye standartlarının üzerine çıkıyor Şanlıurfa aday adaylığı sayısı bakımından. Siz de otuz Mart iki bin on dört tarihinde belediye başkanı seçilmezden önce ilçeniz Haliliye'de çok sayıda belediye başkanı aday adayından biriydiniz. Belki de bildiğim kadarıyla adaylık başvurusu da yapmamıştınız. Ee, sonraki süreçte partiniz AK Parti size aday gösterdi ve e, çok yüksek oranlarda, rekor seviyede bildiğim kadarıyla oy aldınız herhalde, değil mi efendim?
Şimdi orada e, başta Sayın Bakanımız e, Faruk Çelik Beyefendi'nin ve parti yetkililerimizin teveccühü doğrultusunda e, aday adaylığı müracaatı olmadan e, şahsımı aday gösterdiler ve biz de e, o hususta elimizden gelen gayreti sarf ederek büyüklerimizi mahcup etmedik. Bizim partiyle bağlantımız geçmişten beri AK Parti'nin kuruluşundan bu tarafa.
Evet.
Ben teşkilatta çeşitli kademelerde çalıştım ve e, aday olduğum sürede de il yönetimindeydim yine aynı şekilde. E, bu sayılar bakanımızla iki bin on birde Sayın Bakanımızın Urfa'ya teşrifinden sonrasında birlikte yakın e, çalışma imkanı bulduk.
Yani yarı Urfalı yarı Bursalı olduk veya daha doğrusu Bursalılar yarı Urfalı oldu desek e, yerindedir.
Öyle.
Sayın Bakanımızın seçim çalışmalarında iki bin on birde ve iki bin on beşte ve ayrıca bakanlık yaptığı dönemlerde Bursa'dan çok dostlarımız oldu. Bu arada bizi her zaman için bir kardeş sıcaklığıyla karşılayan, her zaman için her Urfa'ya teşrifinde e, bizlere merhaba demekten kendini alıkoymayan Sayın Mehmet Tunçak milletvekilimiz ve bu arada bir sürü Bursa'dan dostumuz var. Ben Bursa'ya gittiğimde herhalde e, birkaç gün kalmam gerekiyor ki bu dostlarımızı tek tek e, ziyaret edelim. Özellikle Sayın Tunçak'ın bize karşı olan candan samimi muhabbetleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada Sayın Ali Koyuncu'yu da ihmal etmeyelim. Ona da buradan selamlarımızı iletelim.
Evet. Efendim, e, biraz önce Eyyübiye Belediye Başkanı'na da sormuştum benzer soruyu. Farklı şekilde size de soralım. E, Türkiye'nin en büyük sınırına, Suriye sınırına sahip e, ilsiniz. E, Şanlıurfa'da yöneticilik, yerel yöneticilik yapıyorsunuz ama malum Suriye'de yaşanan iç savaş sonrasında e, çok sayıda Suriyeli Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldı. Türkiye'de kapılarını açtı. Ee, Suriyeli mülteciler konusunda e, yine bizim burada edindiğimiz bilgiler e, ilk mültecileri özellikle belediyenizin e, ev sahipliği yapması, onları karşılaması. E, çünkü Suriye sınırına ben de gitmiştim geçen yıl. E, başta Suruç olmak üzere e, yakın belediyeler var, e, yerleşim yerleri var ama çeşitli siyasal sebeplerden olsa gerek, e, gerek oradaki yaşantının gerekse gelen mültecilerin kötü şartlarda karşılanmasına yönelik bir propaganda izlendiğini görmüştük. E, o kötü propagandayı e, sizin başkanlığınızdaki Haliliye Belediyesi e, çözmüştü. Kitapçıklarda da okudum. E, çok kez orada yardımınız oldu herhalde. Dilerseniz onları da konuşalım.
Şimdi bizim bölgemizde maalesef kontrolümüz dışı, istek dışı olaylar gelişmekte ve orada bir vahşet ve bir insanlık dramı yaşanmakta. Dolayısıyla insanlar hayatını kurtarmak için en güvenli ülke olarak ve ayrıca sınırdan dolayı çok büyük bir yoğunlukta Türkiye'ye geçmektedirler. Türkiye bu noktada bütün dünyaya insanlık dersi vermiştir. Bir günde iki yüz elli bin mülteciyi kabul edecek ölçüde büyük bir sınavdan geçmiştir. Bu sınavdan geçerken başta Sayın Bakanımız Faruk Çelik, milletvekillerimiz, Sayın Valimiz İzzettin Küçük Beyefendi'nin dirayetli yönetimi sayesinde Türkiye bu badireyi En güvenli şekilde, en huzurlu şekilde atlatmıştır. Bir günde iki yüz elli medeni sayan hiçbir ülke bunu karşılayacak ölçüde. Ayrıca kendi bölgelerindeki bir vahşetten, bir zulümden kaçtıkları için evimizi ve tüm imkanlarımızı seferber ederek onların hayatlarını kolaylaştırmak arzusunda olduk. Suriye'den, Kobani'den, yani Aynel Arap'tan ilk geçişte biz gittiğimiz zaman orada daha tel örgüden bu tarafa geçtikleri noktada bizim temizlik araçlarımızı ve içme suyu ihtiyacını karşılamak için araçlarımızı gönderdik. Sonrasında hemen ertesi günü baktık orada bir temizlikle ilgili sıkıntı var, yiyecek ile ilgili sıkıntı var. on dokuz temizlik aracımızı alarak Suruç ilçe merkezi de dahil temin ettik. Hatta hamile kadınlara da aynı şekilde e, beşik verdik. Oradaki çocukların ihtiyacını karşılamak üzere sadece orada değil, değişen Süleyman Şah kampından gelip geçen çocukların da ayakkabı ihtiyacını karşılamak üzere beş bin iki yüz elli adet çocuk ayakkabısı götürdük. Ayrıca bizim oradaki insanlarımızın çamaşır leğeni, ip, deterjan, mandal böyle bu şekilde e, ihtiyaçlarını temin ettik. Ama en mühimi çocuklarımızın bomba seslerini, silah seslerini unutmaları ve ileride bir psikolojik e, rahatsızlıklarının oluşmaması için o kampa bir de oyun grubu kurduk.
Evet.
E, ayrıca daha sonrasında Akçakale'den, Tel Abyad'dan göç edenler için daha tel örgünün dışında iken bizim sınırlarımıza geçmeden önce kumanya ve su ikramımız oldu. Akçakale bölgemizde geçenler için e, çeşitli zamanlarda gıda yardımında bulunduk. Bizim Haliliye Belediyesi olarak sadece Suriyelilere değil, bölgemizdeki işsizlik icabı, bölgemizdeki e, muhtaçlıktan dolayı geçen sene başlattığımız, bu iki senede de elhamdülillah devam ettirdiğimiz bir iftar ikramımız var. E, Haliliye'nin üç bölgesinde, üç noktasında her akşam dört bin sekiz yüz beş bin kişinin katıldığı iftar yemeği ikramımız var. Bu sene ona Akçakale'de de bin kişilik iftar çadırı kurmak suretiyle Akçakale ilçemizde de bunu yaptık.
Ayrıca bir örnek olması için Haliliye'nin hep ilk örnekleri tüm arkadaşlarımıza, tüm toplumumuza göstermesi açısından iki Ramazan'dır sahur ikramımız var. Her akşam bin sekiz yüz ila iki bin kişi arasında sahur ikramımız devam etti iki Ramazan boyunca.
Hı hı.
Ayrıca herhangi bir şekilde sağlığını kaybetmiş veya iftar çadırımızdan, iftar soframızdan yemek götürecek kimsesi olmayan veya herhangi bir şekilde maddiyatını kaybetmiş, bizim o iftar soframıza gelmekten utanan insanlarımıza da üç yüz altmış aileye evde sıcak yemek, sıcak iftar yemeği servisimiz oldu.
Evet. Evet.
Ve bu şekilde gıda kolisi e, yardımımız oldu. Bizim gönlümüzde sınır yok. Burası bize ait, burası bize ait değil diye bir anlayış yok. Mesela Akçakale Belediye'mize e, beş yüz gıda kolisi gönderdik. Harran Belediye'mize olumsuz şartlardan etkilendiği için, etkilendikleri için dört yüz gıda kolisi gönderdik. Ve tüm ilçelerde ihtiyaç sahibi, muhacir olsun olmasın ihtiyaç sahiplerine bu şekilde yardımlarımız gitmektedir.
Efendim, Şanlıurfa'da ve e, çevre illerde, Gaziantep'te dahil olmak üzere e, kampların varlığı devam ediyor mu hala?
Kamplar devam ediyor. Bir de kampların dışında insanlarımız var. Kamplardan çeşitli şekilde kamplarda kalmamış, bölgemize göç etmiş.
Hı hı.
Bunlardan da yine aynı şekilde yardımlarımız devam ediyor. Ve bunların oluşturduğu ayrıca çeşitli meseleler oluyor. Çeşitli sıkıntılar oluyor. E, işsizlik noktasında e, zaten mevcut işsizliğimize bir de Suriye'den iltica eden muhacirlerimizin e, sayısı da eklendiği zaman bölgemizde işsizlik biraz daha ileri durumda.
Evet.
Biz bununla ilgili olarak da insanlarımızın kendilerini güvende hissetmeleri için bir evde bakım hizmeti başlattık. Muhtaç olsun olmasın, evinde kişisel bakımını yapamayacak, yemeğini veya temizliğini yapamayacak ailelerimize evde bakım hizmeti veriyoruz. Temizlik e, görevlilerimiz gidiyor, evin temizliğini yapıyor. Eğer varsa bulaşığını, çamaşırını yıkıyor. Kişisel bak bakım noktasında ihtiyacı var ise saç tıraşını aynı şekilde yapıyor.
Hı hı.
İnsanlarımızın sadece yalnızlık duygusuna kapılmamaları için.
Evlerine gelen temizlik görevlisinin güvenli şekilde hizmet edeceğini anlamaları için yalnızlık duygusunu özellikle yaşamamaları ve benim bir belediyem var anlayışını tüm toplumumuza hakim kılmak için e, bu tip hizmetlerimiz devam ediyor. İşsizlik bizim en büyük meselemiz. İşsizlikle ilgili Haliliye'nin güvenli bir bölge olduğunu tüm dünyaya anlatarak sanayiyi Urfa'ya çekmek istiyoruz. Ve ayrıca sahip olduğumuz Haliliye ilçe sınırlarında kalan Göbekli Tepe ve çeşitli tarihi ve kültürel değerlerimizi tanıtarak turizmi canlandırmak istiyoruz. Belki izleyicilerimize yani Urfa'da tuhaf gelecektir, yani Urfa'da böyle şey olur mu diye tuhaf karşılayacaklardır ama biz geçen sene dünyanın on üç ülkesinden üç yüz yirmi sekiz üniversite hocasını üç gün boyunca misafir ederek üniversitenin dört salonunda halk kültüründe kadın konulu bir sempozyum düzenledik.
Evet.
İslamiyet öncesinden İslamiyet sonrasına ve milli mücadele yıllarındaki kadınlarımız da dahil olmak üzere geçmişten günümüze kadın konulu on üç ülkeden üç yüz yirmi sekiz üniversite hocasının katıldığı bir sempozyum düzenledik. Bunların hepsi turizm amaçlı, bölgemizi tanıtmak ve turizm e, buraya misafir etmek, turizmi buraya celbetmek, e, cezbetmek amacıyla yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz.
Evet.
İnşallah turizm sayesinde ve sanayi sayesinde e, işsizliği azaltmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Sayın Başkanım, çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sizi tanıdığımıza da e, mutlu olduk. Umarım en kısa zamanda tekrar bir araya geliriz sizlerle de.
İnşallah e, bize bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Ben bir cümleyle e, bir iki e, unuttuğumuz veya zikretmeye sıralamada sonraya bıraktığımız hususlar, halk kültüründe kadın dedik.
Lütfen.
Kadın yaşam merkezi olarak on beş bin metrekare kapalı alanı olan bir tesis inşa ediyoruz. Bu hususta her türlü çalışmamız kadınlarımızla, gençlerimizle özellikle devam edecektir. Ayrıca bölgemize bu hizmetleri getirmekte öncü olduğu için Sayın Bakanımız Faruk Çelik'e ve misafir olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de şükranlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederiz, eksik olmayın. Sevgili izleyiciler, yaklaşık iki saattir canlı yayındayız. Özel platformun sonuna geldik.
otuz Mart iki bin on dört tarihinde rekor oranda oy alarak belediye başkanı seçilen, Türkiye'nin önemli oranda rekor olarak seçilen Şanlıurfa'nın merkez ilçesi Haliliye Belediye Başkanı Sayın Fevzi Demirkol'u en son konuk ettik. Kendisine katılımlarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. E, toparlamak gerekirse e, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Sayın Faruk Çelik e, başkanlığında dün ve bugün iki gündür Şanlıurfa'da e, tarımsal anlamda büyük bir zirve yapılıyor. Çok sayıda üst düzey yönetici Şanlıurfa'da. Biz de bu ziyaretleri siz ekran başındaki izleyicilerimize duyurmak üzere konuklar aldık, sizlerle buluşturduk. İki tane de teşekkürümüz olacak. Burada Şanlıurfalı belediye başkanları bizi konuk ediyorlar. Bir kez daha onlara teşekkür ediyoruz. Yine e, Bursa'nın geçmiş dönem milletvekillerinden Mehmet Tunçak aynı şekilde burada, o da bize ev sahipliği yaptı. Ona da teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki bu yayını sizlere ulaştıran İhlas Haber Ajansı'na da ayrıca bir teşekkürümüz olsun. Yeni bir platformda buluşuncaya dek iyi günler diliyorum efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.